Özgecan'ı şehit eden katilin daha önce evli olduğu hanım da bu kişinin kendisine sürekli şiddet uyguladığını, hayatı kendisine zehir ettiğini, bundan birkaç ay önce eziyete dayanamayıp boşanma davası açtığını söyledi. Ancak bu adam kendisini ve oğlunu tehdit edince boşanma davasını geri çekmek zorunda kalmış.
Ama her yönden psikopatmış yani.
Evet.
Bunlar iyi ki o çocuğa da bir şey yapmamış yani. Böyle adamlara nasıl lakayt kalıyorlar ben hayret ediyorum ya.
Daha önce babasını da bıçaklamış.
Babası ve buna da minibüs veriyorlar emrine. İnsanlar da canına kıyıp kendini buna emanet ediyor. Ve bu psikopatın vicdanına binlerce insan güveniyor. Ve sonunda bu felaket meydana geliyor. Halbuki belli bu adamın psikopatlık yapacağı. Çocuk olsa anlar. Yani olayın gelişiminden aksi zaten mümkün değil.
Evet.
Bir de bunun ilk olayı değildir bu. Araştırılsa bulunur. Birçok genç kıza, birçok insana bunları yapmıştır bu. Korkudan onlar ses çıkartmamış olabilirler.
Vallahi.
Onun da araştırılması lazım. Böyle bir adama nasıl ehliyet veriyorsunuz ya? Nasıl dolmuş şoförü oluyor? İnanılır gibi değil yani.
Bu olaydan sonra bazı minibüsler arabalarının üzerine "Yolcularımız namusumuzdur" diye yazı asmışlar.
Mesela o bir güvence. O güzel. Ya dolmuş şoförü, yani hep delikanlı çocuklar. Çok titizler, çok efendiler. Taksi şoförü de çok titiz efendi ama nadir de olsa psikopat oluyor. Araya psikopatın sızmamasını sağlamak lazım. Yani psikopatı engellemek çok kolay.
Tabii.
Adam karısına saldırmış, babasını bıçaklamış, işte belli bir şey yapacak yani. Bunun durumunun bildirilmesi lazım. İlk yapılacak şey ehliyetin iptali. Yani buna böyle bir imkan tanınması çok garip.